Evet, yine bir başka kahramanımız, e, pek çok kişinin telefonunu bulduğumuz, o da Şeref abimiz. <laughs>
Teşekkürler. Öncelikle e, Fatih Bey, bu işin yüzde seksenini organize eden Fatih Bey'e bir öncelikle teşekkür ediyorum. Ondan sonra müdür, müdür, müdür yardımcısına
Rica ederim.
Yok, ondan sonra sana, sonra Elif Hanım, sonra bize.
teşekkür ederim. Ben öncesi. Sonra bize. Sıra böyle diyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu okul e, herkesin hayatından farklı, benim hayatımda bir dönüm noktasıydı. Yani hayatım diyebilirim bu okula. Niye hayatım diyebilirim? Durumumdan dolayı benim annelerim oldu, babalarım oldu. Yani hayata tutunmamı sağlayan bu okuldu benim için. Yani ben burada varsam bu okul sayesinde varım. Onun için öncelikle Bekir Bey'le başladık maceramız. O bizi buraya atadı. Sonra Arif Bey'e
Topu salladı.
topu salladı.
Yalnız antiparantez belirteyim, Arif Bey'den sonra ben buraya geldiğimde Arif Bey'e baba diyordum.
Evet, şimdi oraya geleceğim hocam.
Evet.
<laughs> Arif Bey babalık yaptı. Yani Arif Bey, İbrahim Bey babalık yaptı.
Gerçekten baba diyordu.
Burada erkek öğretmenler babam, bayan öğretmenler annemdi. Ve aynı şekilde İzzet abi, Kazım abi, bunlar hepsi babamdı ve annemdi. Ve beni hiç dışlamadılar. Sanki bir evlatları gibi gördüler. E ben de yaşantımdan dolayı mecburen o hayata alıştığımda da onları baba bildim.
Ali Baş gelme bari.
Burada Arif Bey'e özellikle çok teşekkür ediyorum.
Ha yo, Ali Aktu, Ali Aktu, Ali Aktu.
Yani her şeyde çok Arif Bey'in üstünde emeği çok. Belki de burada olmamın tek sebebi Arif Bey'di. Ona da teşekkür ediyorum. Ayrıca Yusuf Bey'le de çalışma fırsatımız oldu.
Evet, sekiz buçuk ay.
Bir, yani kısa bir zaman oldu. Yusuf Bey de iyi tanıdı bizi, biz de onu tanıdık. Her şey için teşekkür ediyoruz hocam. Bunların devamını bekliyoruz.
İnşallah sizin desteğinizle.